Alabildin mi?
Aldım tabii.
Kimse şüphelenmedi değil mi?
Anneciğim rica edeceğim. Kimsenin ruhu duymadı.
Oh, çok iyi.
Sen artık yarın D N A testi yaptırırsın.
Tabii tabii hemen.
Başardık. Çak! Aa, anne ya. Ee, benim bir konuda senin yardımına ihtiyacım var.
Ne oldu? Ne yardımı?
Ya şimdi okulun kostümlü balosu var da. Oğulcanlar da bana bilet almışlar. Ama benim kıyafetim yok.
Benim dolabımda birkaç tane tuvalet var. Onlardan biri olmaz mı?
Olmaz anneciğim, tuvaletle mi gideyim? Dalga geçerler. Konulu bir şey olması lazım.
Ha, anladım. Aa, aklıma bir şey geliyor sanki. Ee, benim böyle uzun beyaz bir elbisem vardı. Bir bakarsın olmadı kesip biçeriz, bir şeyler yaparız.
Nasıl bir şey? Melek falan olmayacağım değil mi ben? Melek sevmem. Tarzım değil.
Hayır kızım, melek olmayacaksın. Ama benim aklımda var bir şey. Dur bir getireyim de ben önce bir bakalım, ona göre karar verelim.
İyi.
Kuzi, hop.
Hop. Nereden bu saatte?
Wonderful'uma gittim. Biletleri aldığımı haber verdim de.
Havalar hoştu mu?
Ya sevindi tabii gariban ya. Tatlı tatlı gülümsedi, teşekkür etti.
İyi bari. Allah'tan boynuna falan atlamadı ha. Yoksa sen kalpten gidersin.
Ay. Madırım da böyle kostüm işimize el attı. Hepimize bir şeyler düşünüyor.
Ben o işi hallettim gibi ya.
Harbi mi? Oğlum bulaşıkçı olacağım deme ya. kırk yılın başında bir karizmatik bir şeyler olalım.
Allah Allah, bulaşıkçılar karizmatik değil diye bir şey mi var oğlum? Olabilirdim. Ama olmayacağım. Sürpriz olsun.
İyi olsun. Ana böyle dümdüz giyinip Ömer oldum ben diyeceğin gibime geliyor ama hadi hayırlısı.
Nereden bildin lan?
Harbi mi? Ömer mi olacaksın? Oğlum Ömer çok kötü bir seçenek ya. Başka bir şey ol.
Yok lan yok yok. Kafamı bunu takıp Oğulcan olacağım. Hadi yürü, bu soğukta oturttun bizi. Hadi bir çay içelim.
Bu ne, ne alaka ya?
Yürü.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.